Siz şimdi mesela ben bir hassasiyet görüyorum. İstanbul'da Türkiye'nin dört bir yanı herkes evine baktırıyor. Özellikle İstanbul'da ciddi bir teyakkuz var. Yarın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı
O kaç ay sürecek onu merak ediyorum. Yani onu çok çabuk merak ediyorum. Hakikaten o.
sizce ne kadar sürer?
Valla bilmiyorum, 19'dan sonra çok sürmedi. Bir senede bitti o heyecan. O
17 Ağustos'tan sonra.
tabii 17 Ağustos'tan sonra bir senede bitti. Ertesi Ağustos'ta millet gene eski şeyleri tuttu. Hepimiz dahil. Nereyi bulursan gireceksin yani.
Veli Göçer tekrar inşaat yapıyormuş hocam.
Hı?
Veli Göçer'i vardı ya. 17 Ağustos'un sembolü.
Onu hep söylüyorlar. Ne kadar enteresan bir olay. Bak yazmak lazım. Her yerin böyle bir mimari şeysi vardır. Şimdi bak bu son şeyde 2-3 kişi çıktı böyle yaptığı yıkılmayan, sallanmayan.
TOKİ'nin evleri.
Bunun en trajikomik belgesi nedir biliyor musun? 72'de mi 73'te pardon galiba. Üsküp sallandı ve müthiş bir yıkım oldu Makedonya'da. O zaman Yugoslavya'ydı tabii biliyorsun. İşte adamın biri mahkemedeydi, bir mimar. Baş mimar düzeyinde bir adam, önemli. Sebebi de sen çok masraf yapmışsın, demir, çimento bilmem ne göstermişsin. Sosyalist devletin parasını yiyorsun diye herifi içeri atacaklar mimar yargıda. Bir yıkıldı Üsküp, bununkiler duruyor binaları. Durdu çünkü ben gerekeni yaptım dedi. Yani bu çok önemli bir şey. Mesela benim kardeşimin Adapazarı'ndaki evi yıkılmadı. Hiç de öyle bir şey görünmüyordu.
TOKİ binaları hocam ayakta dimdik duruyor ya.
Etrafı yıkılmıştı.
TOKİ'nin binaları yıkılmadı. Yani bu depremde sapasağlam duruyor.
Evet. Evet.
TOKİ'nin yani TOKİ'yi TOKİ yapan adam Erdoğan Bayraktar. Aradım sordum. Dedim ki ne yaptınız? İnşaat yüksek mühendisiymiş Erdoğan Bey de. Bir anlattı. Yani işte o yani bilime saygı duyarsan diyor ki devletin esası denetlemedir diyor.
Evet.
Denetlemeyi yani devletin temel fonksiyonunu yerine getirirsen o binalar ayakta duruyor işte.
Bina yapılırken de değerlendirdiğin insanlar ahbabın mahbabın bir takım tembel çürük aptallar değil de adamsa zaten 8'de kalkar başlar denetlemeye.
O öyle anlatıyordu Erdoğan. Erdoğan Bey diyor ki ben diyor TOKİ başkanıyken tüm Türkiye'de şantiye gezerdim diyor.
Evet.
Sabah diyor 5'te kalkar Türkiye'deki şantiyeleri gezerdim diyor.
Ha.
Bir gün o il, çünkü orada olmanın dediniz ya siz müteahhit inşaatın başında olacak.
Korkutur tabii.
Yani orada sen TOKİ başkanını gördün mü orada çalamazsın, çırpamazsın.
Tabii. Evet, yani TOKİ o bakımdan talihli müesseselerdendir.
Evet.
Yani Özal devrinde de o alınan şeylerle biliyorsun çıkış harçlarıyla kuruldu. Ve umulmayacak şekilde çok dürüst insanlar işin başına geçti. Yani bunu belirtmek lazım.
Hala teknik olarak da düzgün insanların çalıştığı bir yer.
Evet, yani çok iyi gitti ama şehircilik açısından tabii hiç olmaz.
İş bilen, liyakat olan yer.
Orhan Gazi'nin bütün romantik pitoresk karakteri gitti, tepeye diktiler.
Siz
Yani o güzelim ovanın tepesinde o bir dağ vardı tepe biliyorsun. O dağın eteğinde de şehir gidiyor. İznik'le bitişiktir o zaten.
Mesela nereye gider bakarsan böyle garip TOKİ binaları, silüeti bozuyor, rüzgarı kesiyor.
Hocam yıkılmasın da çok haklısınız ama yıkılmasın da sağlam olsun da.
Evet, yıkılmasın.